Şunun ayakkabılarına bakın.
İyi bir de beyaz çorap giymiş.
Ya kızım biraz saygılı olsanıza. Bizim sizin gibi öyle beş on ayakkabımız yok.
Kimse eskilerini vermiyor mu artık size ezikler?
Lan bununla bile alay ediyorsun. Sen ne kadar terbiyesiz bir kızsın ya.
Ya bırak!
Sen nasıl bir kızsın?
Songül! Songül! Defne!
Bırak!
Ne oluyor gene ya?
Ay beyaz çorap mı giyilir ya? Kezolar.
Kızım siz ne istiyorsunuz Songüllerden? Niye uğraşıp duruyorsunuz abi bu kızlarla? Gidin şuradan. Defne gidin. Kader senin ayakkabın... Senin montun niye kaderde? Sen üşümüyor musun böyle hırkayla?
Hayır üşümüyorum. Ben verdim Kader'e.
Niye? Bir tane daha giyseydin. Böyle olmaz ki Songül. Okul çıkışında gidip alalım bir tane.
Ya istemiyorum palto falan Güney. Anlamıyor musun? Almayacağız.
Ya başlayacağım senin tribine ha. Allah Allah. Tamam lan. Al. Ben de giymiyorum o zaman. Tamam. Oldu mu? Üşünecekse beraber üşürüz. Tamam mı?
Ya saçmalama, giy montunu.
Hayır. Ne? Havalar da soğuyacak diyorlar ha. Artık zatürre mi oluruz, verem mi oluruz? Gerçi boş ver ya, biz böyle inat etmeye devam edelim. Vallahi sevgilimizin yani bir palto hediye etmesine bile izin vermeyelim. Allah korusun gururumuz falan incilir değil mi?
Ya Güney Allah aşkına sen giy paltonu. Ya bana niye trip atıyorsun sevgili, Allah Allah. Giy hadi giy.
Giymeyeceğim. Kusura bakma. Sana bir palto hediye etmeme izin verene kadar giymeyeceğim. Ben de üşüyeceğim böyle. Hadi bakalım.
Üf, tamam hadi giy giy paltonu giy. Bana da al ama üç yıl boyunca başka hiçbir hediye alma, tamam mı?
Tamam, anlaştık. Söz. <laughs> Giyiyorum o zaman.
Giy giy hadi.
Ev gibi.